Hindistan hakkında bilmediğiniz ilginç gerçekler. İnekler kutsal kabul edilir. Hamburger diyetinizin düzenli bir parçasıysa Hindistan'ı ziyaret etmeden önce bazı ayarlamalar yapmanız gerekecek. İnekler anayasada kendi kurallarıyla korunmaktadır ve bu da bir ineği öldürmeyi suç haline getirmektedir. Kalabalık şehir sokaklarında bile inekler insanlar tarafından taciz edilme korkusu olmadan istedikleri yerde dolaşma özgürlüğüne sahiptir. Hindistan dünyanın en yağışlı yerleşim yeridir. Meghalaya köyü yılda yaklaşık on bir bin sekiz yüz yetmiş üç mililitre yağmurla dünyanın en yağışlı yeri için Guinness Dünya Rekoru unvanını kazandı. Muson mevsimi altı ay sürüyor. Bu yüzden yanınıza şemsiye aldığınızdan emin olun. Hindistan'da üç yüz binden fazla cami ve iki milyondan fazla Hindu tapınağı vardır. Hindistan'ın sunduğu tüm çarpıcı mimariye hayran kalmaya ve şaşırmaya hazır olun. Hindistan nüfusunun yaklaşık yüzde on beşi Müslüman. Ülkenin dört bir yanındaki camiler, küçük köy binalarından Haydarabad'daki Mekke Mescidi veya Yeni Delhi'deki Jama Mescidi gibi muazzam ünlülere kadar çeşitlilik göstermektedir. Hindistan'ın yirmi iki tanınmış dili vardır. Hindistan'da konuşulan çok sayıda dil arasında Santali, Keşmirce, Bangalce, Tamil ve Urduca bulunmaktadır. Ancak resmi diller İngilizce ve Hintçedir. Dünyanın en kalabalık ikinci ülkesi olmuştur. Sadece Çin'den sonra ikinci olan Hindistan, kabaca bir nokta otuz yedi milyar insan var. Ve bu sayı artmaya devam ediyor. iki bin elli yılına kadar Hindistan'ın Çin'i geçerek dünyanın en kalabalık ülkesi olacağı tahmin ediliyor. Hindistan, dünyanın en yüksek vejetaryen nüfusuna sahiptir. Hindistan nüfusunun yüzde on beş ila otuzunun katı bir vejeteryan diyeti uyguladığı, diğerlerinin ise sadece balık tüketeceği ve hayvanlarını tüketemeyeceği ilan ediliyor. Bugün sizlere Hindistan hakkında bilmediğiniz gerçekleri söyledik.